Andırmasınlar hesabı.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Alanya Çamlıca köyündeyiz. Aldega Emlak Kemal Bey'in sulama projesini tamamladık. Burada yetmiş altı K V'lık jeneratörü vardı. Onu devre dışı bıraktık. Güneş panellerimizle şu an suyumuzu çıkarttık. Şu an saat dört buçuk civarı. Güneş bayağı bir yatık olmasına rağmen suyumuz gayet güzel. Sistemimizi oraya kurduk. Hem evde hem tarımsal sulamada kullandıracağız yine aynı panelleri. Şu an güneşin bayağı yatmasından dolayı kırk yedi kırk sekiz hertzlerdeyiz. Tabii buraya bir tane reaktörü koyduk. Ee, reaktörümüz, burası kuyu çok derin olduğu için üç yüz yirmi bir metrede motorumuz var. Kuyu çok derin olduğu için reaktörü koyduk. Ee, aşağıya harmonik yapıyı önlemek için temiz enerji gönderiyoruz ve gayet sağlıklı çalışıyor. Burada otuz dört adet dört yüz otuz watt Tomatek marka Half Tapkan son teknoloji ürünlerden kullandık. Verimleri gayet güzel. Etiketleri birebir veriyor. Çünkü ölçtük, hepsini denedim. Ee, otuz iki volt veriyor yükteyken, motor çalışırken, etikette de zaten öyle söylüyor. Güzel bir şekilde panellerimizi dizdik. Altyapımızı büyük yaptık arkadaşlar. İstediğimiz zaman arttırabiliriz. Bunu biz tüm projelerimizde aşağı yukarı böyle yapıyoruz. Müşteri şu an buraya dört panel daha ekletmek istiyor. Daha güçlü olsun diyor. Herhangi bir sıkıntı yok zaten ama.
Aziz kardeşim, teşekkür ediyorum.
Sağ olun Kemal abicim.
üç yüz yirmi bir metre kuyumdan otuz dört tane dört yüz yirmi beşlik amperi yüksek panellerinle bana suyu verdim. Tahmin ediyorum yaz sıcağında çok daha güçlü, verimli su alacağım. Çünkü on H P motorum var.
İnşallah.
Hocama da çok teşekkür ediyorum buraya gelip ilgilendiği için. İnşallah bütün ağaçlarımız çabucak büyür. Su sorunumuz kalmadı Allah'a şükür.
İnşallah.
Jeneratörü de şu anda iptal etmiş durumdayız. Yedekte tutuyoruz. Yani şu anda su sorunumuz bitmiş durumda. Güneşten elektriğimizi alacağız. Para ödemeden elektriğimizi kullanacağız.
Evet.
Allah'ın izniyle.
Sağ olun. Sağ ol abi. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Arkadaşlar, e, liseden hocamız e, bizim projemize bugün katılmak istedi. Sağ olsun. Hem bize yardım etti. Kendisine de çok teşekkür ediyoruz.
Aziz benim Alanya Mesleki Teknik Anadolu Lisesi Elektrik Bölümü iki bin dört mezunu. Bu teknoloji Türkiye'de yeni. Onun uyguladığını bir şekilde öğrendim ve kendisinden rica ettim. Ben dedim seninle öğreneyim, yanına geleyim, çıraklığını yapayım. Her zaman öğrenci, öğrenciler de öğretmen olur. Bugün onun uygulamasını izledim. Bir şeyler öğrendim. Daha sonraki çalışmalarında da katılacağım. Ben de öğrendiklerimi okulumda öğrencilerime öğretmeyi düşünüyorum.
Evet.
Kendisine teşekkür ederim.
Teşekkürler hocam.
İnşallah her şey hayırlı uğurlu olur.
İnşallah.
Sağ olun.
Herkese başarılar diliyorum. Gene tekrar teşekkür ediyorum Aziz'cim.
Sağ olun hocam.